Bu kıyma tarifine bağımlı kalacaksınız. Kıymayı ambalajından çıkarın. Patates eziciyle kıymanın ortasında bir oyuk açın. 2 yumurta kırın. Tereyağı ekleyin. Büyük rende ile rendelenmiş patates, aynı rendeyle rendelenmiş bir havuç, 2 rendelenmiş soğan, küçük küpler halinde doğranmış bir kırmızı dolmalık biber, İnce kıyılmış maydanoz, İnce kıyılmış birkaç diş sarımsak. Krem peynir ekleyin. Havanda çekilmiş karabiberle tatlandırın. Aynı havanda çekilmiş iri tuz, tatlı toz biber. Tüm malzemeleri karıştırın. Patates eziciyle kıymadan bir dikdörtgen şekillendirin. Üzerini eritme peynir dilimleriyle kaplayın. 15 dakika soğutun. Eşit şeritler halinde kesin. Her bir şeridi fırın kağıdı serili tepside birkaç kez katlayın. 40 dakika pişirin. Bir salatalığı suyla yıkayın. Küçük parçalar halinde doğrayın ve kaseye koyun. Tencereye su dökün. 3 yumurta ekleyin. Tuzla tatlandırın. 10 dakika kaynatın. Yumurtaları soyun, parçalara kesin ve kaseye ekleyin. Konserve mısır ekleyin. Bir kırmızı soğanı soyun, ince doğrayın ve kaseye koyun. İnce kıyılmış maydanoz ekleyin. Yunan yoğurdu ekleyin. Taneli hardal, mayonez, bal, limon suyu, tuz, karabiber, pul biber, salatak. Salatayı sosla karıştırın. Görünümü bu kadar güzel olunca peynirli et köfteleri şık davet sofralarında da servis edilebilir.